Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte No Yes Arttır oyunu oynuyoruz. Hadi gelin başlayalım. Ben ilk başlayayım. Arkadaşlar çok güzel bir fruit. Bunu da yeni aldık. Böyle arkadaşlar cırt cırtlı yırtılabilir oyuncaklarımızdan çilek. Arkadaşlar çok güzel bu arada bu popitlerde. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.